Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bugün yine güzel bir yazmam var. Buna uygun da hoş farklı bir tığ oyası modeli çıkarmaya çıkar, çalıştım kızlar. Güzel oldu. Hoş bir farklı tığ oyası modeli oldu. Böyle sallantılı oya modeli seven arkadaşlarım için şöyle hemen paylaşmak istiyorum sizlerle kızlar. Yapımı da zor değil. Gayet kolay, gayet basit bir tığ oyası modelimiz oldu. Ee, dediğim gibi ben beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ben çok fazla ara mesafesi bırakmadım ama siz bunların biraz daha mesafe bırakırsanız daha güzel olur. Ben model amaçlı kullandım, çıkardığım için çok da e, ara mesafesi koymak istemedim kızlar. Ama siz burayı biraz daha fazla bırakırsanız mesafesini daha güzel olur diye düşünüyorum. Hemen ben sizleri de çok fazla bekletmeden oyamızın yapımına birlikte geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla bir zahmeti yok. Birazcık e, emek isteyen bir model. İnşallah beğenirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla da sizlere güzel bir anlatım sunmaya çalışacağım. Şöyle iplerimi toparladım ben. İki zincir çekerek tığ battığımızı yapıyoruz. Yani ben şöyle iki zincir çekerek tığ battılarımı yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra yazmamızın ucundan ilk tığ battığımızdan girip tığımıza ipimizi sabitledik. İlk tığ battığımızdan girdik ve kapattık. Şimdi şöyle birazcık yakınlaştıralım, daha güzel gözüksün. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. bir, iki, üç seferde. Daha sonra bir, iki, üç tane zincir çektim. üç, dört çekelim hatta. dört zincir çektim. Yaptığım trabzanın arasından girdim, kapattım. Devamında bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım. Bakın arkadaşlar, minik trabzanlar yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üçlü minik bir trabzan yaptık. bir, iki, üç, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Devamında yine bu üçlü trabzanımızın altından girip üç tane sık iğne yapıyoruz. Dördüncüsünü bir sonraki tığ battımdan girdim, kapattım. Şimdi ara mesafemizi bu şekilde ayarlayarak devam ediyoruz kızlar. iki, dört, beş, şurada da beş tane bıraktım ben. Burada da yine beş tanesiyle tamamladık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim. Sık iğne ile kapattım. Buraya minik bir yuva yaptık. Buraya motifimizi kuracağız. Devamında yine bir, iki, üç zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrar bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Dördüncüsünü sıradaki tığ battığına girdim, kapattım bir sonrakine. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tığımızı ipimizi bir kere aldık. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar bu üçlü trabzanımızın içerisinin altından girerek üç tane sık iğne yapacağız. Dördüncüsünü bir sonraki tığ battığımıza girdim, kapattım. Şimdi alt yeşil dal kısmımız ve zeminimiz bu şekilde ee, devam ediyoruz, hazırlıyoruz kızlar. Ben bu kadar yaptım, yeterli sanırım. Dediğim gibi ben beş tane ara mesafesi bıraktım ama siz e, yedi sekiz tane de bırakırsanız daha güzel olur diye düşünüyorum bu modele, bu modele. Çünkü ben model amaçlı çıkardığım için şöyle yan yana ekran resmi alabilmeniz için çok dip dibe bıraktım kızlar. Şöyle hemen pembemle devam ediyorum. Yazmamın iki rengi vardı. Ben ikisini de kullanmak istedim. Hemen tığıma ipimi sabitliyorum. Ve şu arada altı tane zincirle yuva yapmıştık. Yazmamızın tersini döndürdüm. Oradaki yuvamdan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu bir oldu. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu da iki oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Yazmamın düzünü döndürdüm. Şimdi iki yuvayla başladık kızlar. Hemen ilk yuvamdan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir sonrakine girdim, kapattım. Burayı biraz yakınlaştırmak istiyorum. Daha net gözüksün. Girdim, kapattım. Şimdi bakın iki ile başladım. bir, iki, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar girdim, kapattım. üç oldu. iki ile başladık. bir, iki, üç tane yuvamız oldu. Çoğaltarak gideceğiz kızlar. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dönüşlerde beşer zincir çekiyoruz. beş zincir çektim. Hemen dibindeki ilk yuvadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sonrakine kapattım. iki oldu. bir, iki, üç, dört, dört zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar girdim, kapattım. dört oldu. iki, üç, dört oldu şimdi. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yazmamın düzünü döndürdüm. Aynı yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. bir oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. iki oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. dört oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım, çoğalttım. beş oldu.
Bakın iki, üç, dört, beş oldu. Yukarıya doğru çoğalarak gidiyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip yazmamı tekrar tersini döndürdüm. Hemen dibindeki ilk yuvadan girdim, çoğalttım. bir oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım, iki oldu. dört zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, üç oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım, dört oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım, beş oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım, altı oldu. altıya çıktı kızlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm. Hemen aynı yuvaya, dibindeki yuvaya girdim, kapattım, bir oldu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım, iki oldu. dört zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, üç oldu. dört zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, dört oldu. dört zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş oldu. iki, üç, dört zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, altı oldu. bir, iki, üç, dört, dört tane zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım, yedi oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın kızlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi olarak çoğalttık. iki tanesiyle başladık. yedi tane şimdi tamamladım. Hemen artık burada yazmamızın tersine geldik. Tersini döndürdüm. Şimdi bir, bir tane zincir çektim. Şu ilk yuvamdan hemen dibindekine girdim, sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane zincir çektim. Bunu da bu taraftaki en son yuvama girdim. Bakın yedincisine girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim, tekrar düzünü döndürdüm. Yaptığım yirmi zincirlik köprüye girdim, kapattım. Şimdi bir, iki zincir çektim, girdim, kapattım, bir oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, üç oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dört oldu. iki zincir çektim, <clears throat> girdim, kapattım, beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. İkişer zincir çekerek tam on altı tane kiprik yaptık. Bir zincir çektim, tekrar aynı yuvaya giriyorum.
Aynı yuvada mıyız? Hemen bakacağım. Evet. Tepeden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın kızlar. Tepeye <clears throat> tepeye artık e, sepet şeklini verdik. Şu şekilde sepet şeklini verdik. Tekrar oyamızın tersini döndürüyoruz. Yani tersten yuva kuruyoruz. Düzünden <clears throat> ikişer zincir çekerek kiprik devam ediyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü kipriğimden giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü kipriğimden girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü kipriğimden girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü kipriğimden girdim. Kapattım. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Şu an yazmanın ters kısmındayız kızlar. Tepesine köprülerimizi kurduk. dört tane köprü kurduk. sekizer zincir çekerek. Devamında tekrar bir tane e, bir tane zincir çekip tekrar düzünü döndürüyorum. İlk köprümden girdim, sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki tane zincir çektim, girdim, kapattım, bir oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, üç oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dört oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, beş oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, altı oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, yedi oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, sekiz oldu. sekiz tane sekiz zincirle yaptığım yuvamın içerisine ikişer zincir çekerek sekiz tane kiprik yaptım. Hiç boşluk bırakmadan sıradaki yuvama geçtim, sık iğne ile kapattım. bir, iki zincir çektim, girdim, kapattım, bir oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, üç oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dört oldu. beş oldu. altı, yedi, sekiz. Yine sekiz tane kipriğimi yaptım. Hiç boşluk bırakmadan sıradaki yuvama geçip sık iğne ile kapattım. Tekrar devamında iki zincir çektim, girdim, kapattım. bir oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Yine sekiz tane kipriğimi yaptım. Son yuvama geçtim, sık iğne ile kapattım. iki zincir çektim, girdim, kapattım. bir oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane yine kipriğimi yaptım. Bir tane zincir çektim. Yine aynı yuvaya buradan giriyorum. İlk başladığımız yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım kızlar. Bir tane de üzerine zincir çektim. Bakın modelimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Bakın şöyle göstermek istiyorum hemen. Şimdi burada artık ipimizi koparacağız. Ee, renkli ipimizle modelimizi kurduk ve tamamladık. Hemen ben ortaya beyaz yaptım kızlar. Aslında e, iki renkten yapmıştım. Mesela bunun içerisine bir önceki şu rengimden de bunun içerisine yapabilirdim. İşte e, bunun içerisine de bu renkten, yani çapraz renklerde kullanabilirdim ama yazmamın zemini beyaz olduğu için ben bütün yaptığım e, sepet oyamız, yani sepete benziyor. Ben o yüzden sepet e, diye adlandırdım. İçine beyaz kiprikler yaptım minik ama ters renkler kullanarak, yani sepetimizi yaptığımız bu renkten bunun içine yapabilirdim. Bu renkten de bunun içine yapabilirsiniz. Bu da size fikir olsun eğer ki iki renkli kullanmak istiyorsanız. Şimdi hemen sayalım. Ortada bir, iki, üç, dört, beş tane kiprik kaldı. Bakın beş. Bir burada tutturduk. Bir de burada tutturduk. Toplam yedi taneydi. Kızlar bakın. bir, iki, üç, dört, beş tane kiprik kaldı ortada. Şimdi bir, iki tanesini bırakıyorum. Üçüncüsünden giriyorum. Ortadan tam ortalayıp girdiğimde bu tarafta da iki tane kiprik kalmış oluyor. Girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. bir, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. iki, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu da üç. Bir tane zincir çekip ipimi kopardım arkadaşlar. Hemen iplerimi yakacağım ben. Evet kızlar, ben iplerimi kopardım. Modelimi tamamladım. Gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle birazcık net nasıl gösterebilirim? Şu taraf beyaz üzerine getirsem daha güzel gözükür sanırım. Modelimiz bu şekilde kızlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla detaylı bir anlatım sunmaya çalıştım. Yazmamızın üzerinde de gerçekten çok şık, çok güzel durduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.